Evet arkadaşlar, bu videomuzda Brawl Stars Event sitesinden kazandığımız hediyeleri açacağız. Hazırsanız açmaya geçelim. İlk hediyemiz Rastgele. Oha. Süper Ender oldu. Tüh be. Hiçbir şey olmadı, neyse. İkinci star hediyesine bakalım. İkinci star hediyesi. Bunu da açalım. Bir şey. Oha, destancı. Destansı. Destansı da kaldı ya. Ne verdi ben de öğrenemedim ama neyse. Rastgele star hiper şarjı da açalım. Hiper şarjın önemi yok. Ya bunun soygun da işe yarıyordu. Ben Cezi kullanmıyorum ki. Rastgele star hediye bağışı, bunu da açalım. Çıkmadı. Yok. Nasıl hemen açacağım lan. Şunu da alalım. Lan daha bir sürü ödül var. Çıkmadı ya. Oğlum gücün bir şey veren yok mu ya? Efsanevi mi? İnşallah karakter çıkar. İnşallah karakter çıkar. O kadar efsanevi gelsin. Ondan da ne çıksın? Aha da. Şimdi inşallah bundan da efsanevi çıkar ya. Süper Ender. Ya, çıkmadı ya. Ama efsanevi çıkma şansı zaten çok azdı. O da zaten bitti ya. Bitti. Oğlum bir şans vardı. Onu da boşa kullandım yani. Rastgele açacağım artık. Aa, ben <laughs> Süper Ender çıkarınca başka bir şey çıkmaz. Şu anda çok sinirliyim. İnsan doğru düzgün bir şey verir ya. Hiç mi doğru düzgün bir şey vermez insan? <clears throat> Son iki tane. Destansı verdi. Bundan bir şey çıkmayacak. <clears throat> Şimdi gelelim en sonuncuya. Bir tane daha mı var ona? Ben bunu görmemiştim.
Bununla bir şey çıkmadı. Buna bakalım. Son. İnşallah bu star hediyesini dur. İnşallah bu star hediyesinden karakter çıkar diyorum ve aç. Tam ortasına dokundum, ilk gözün ortasına. Bu çıktı. Neyse, bu da bu kadardı. Başka bir video istiyorsanız bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bu video bu kadardı.